Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden hepinize merhaba. Bugün 8 Temmuz 2021. Ne gördüğümü, ne hissettiğimi elimden geldiğince size aktarmaya çalışacağım. Şu an Ercan Havalimanı'ndayım. Araç kiraladım. Önce Kapalı Maraş kapalıydı, Kıbrıs açıktı. Sonra Kapalı Maraş açıldı ve hiç ummadığımız bir şekilde Kıbrıs kapandı. Sonunda ikisinin birden açık olduğu bir döneme denk geldim ve 2021'in bu sıcak Temmuz gününde o çok uzun zamandır hayalini kurduğum, yapmak istediğim Kapalı Maraş'ın içine girip o tarihi sokaklarda, tarihi binaların arasında gezme aktivitesini bugün gerçekleştireceğim. Çok alengirli cümlelere gerek yok. Bugün görsel bir şölen yaşayacağız birlikte. Göreceklerim, hissedeceklerim konusunda çok heyecanlıyım. Kapalı Maraş'la ilgili daha önce çok şey konuştuk bu kanalda. Sonunda artık oranın sokaklarında adım atmaya geldi. Elimden geldiğince gördüklerimi, hissettiklerimi size aktaracağım. İlk durağımız Kapalı Maraş. Hemen yola çıkıyorum. Yani bütün gece uyuyamadım heyecandan. Kıbrıs'ta böyle öğlen sıcağı da meşhurdur. O saatlere de geliyoruz ama yani bekleyecek bir dakika bile yok. O kadar sene bekledik, artık daha fazla beklemeyelim. Hadi şimdi Kapalı Maraş'a doğru yola çıkalım ve o tarihi atmosferi hep birlikte tadalım. Evet dostlar, o sınırdan ilk kez geçtim. İlk kez Kapalı Maraş'ın içindeyim gerçek anlamda. Ya hani insan böyle kelimeleri toparlar toparlar ondan sonra unutur, hiçbir şey diyemez ya, şu anda tam olarak öyle bir vaziyetteyim. Önümüzdeki birkaç dakika, yani benim için bir yarım saat falan sürer, sizin için önümüzdeki birkaç dakika böyle kelimeleri toparlamakta zorlanabilirim. Kelimeler ağzımdan çıkmakta zorlanabilir. Çok değişik şeyler hissediyorum. Girişte bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Ben bugün çekim yapacağım için kiralamadım. Ama bir de fotoğraf çekimine geleceğim. Yani ayrıca bir gün daha geleceğim kendim için. O gün geldiğimde mutlaka bisiklet kiralarım ben. Çok daha keyifli olur. Drone konusunda ve binaların içine girmemek konusunda özellikle uyardılar girişte. Hatta çantamı falan kontrol ettiler. Yani drone olup olmadığı konusunda. Binalar konusunda da özellikle bir uyarıda bulunma ihtiyacı hissettiler. Hangi caddelerin açık olduğunu, şu anda hangi caddede yürüdüğümü de size göstereceğim. Ve Kapalı Maraş'ın ne kadarlık bir kısmı açık, ne kadarını görebilirsiniz. Gelmeden bu konuyla ilgili de bilgi sahibi olacaksınız böylece. Yani yeni başladım. Şu girişle aramda daha bir 50-60 metre var. Evet, hoş bulduk. Kapalı Maraş, Varoşa. Size burayla ilgili çok iyi bir öneride bulunayım mı? Buraya öğle sıcağında gelin. O atmosferi iliklerinize kadar hissetmek için öğle sıcağında gelin. Hiç kimse yok. Bir tane polis geçti elektrikli scooter'la içeri girdiğimden beri. Bir de şu abi geçiyor.
O da maşallah bayağı gürültülü geçiyor. Burada bir taksi durağı var. Her tarafta otlar var. Her tarafta. Doğayı kendisiyle baş başa bıraktığınızda anında geri alıyor ondan aldığımız her şeyi. Neredeyse yarım asırdır ellenmemiş, öylece duran binalar. Optical diye bir yazı görüyorum şurada. Muhtemelen gözlükçüydü. Galaxy. Burası çok tanıdık geliyor. Yani Kapalı Maraş'a sadece uzaktan bakabildiğimiz zamanlarda buranın çok fazla fotoğrafını gördük. Çünkü çok tanıdık geliyor bu Galaxy. Şurada bir parfümeri var. Elis Parfümeri. Corner House. Kıbrıs Seramik. Burada eski bir bayi var. Bir Toyota bayisi. Fakat içeride araçlar yok. Burayla ilgili böyle en çok dolanan şehir efsanelerinden biriydi. Belki yine doğrudur ama en azından şu an gördüğüm kadarıyla bu otomobil showroom'unda, Toyota showroom'unda içeride öyle kullanılmamış sıfır araçlar göremiyorum. Hiç araç yok. Hiç otomobil yok daha doğrusu. Burayla ilgili Instagram'da bir gönderi yayınladım ve dedim ki Kapalı Maraş'la ilgili en çok merak ettiğiniz şeyler nedir diye sordum. En çok merak edilen şeylerden bir tanesi otomobiller. Yani gerçekten hala showroomlarda otomobiller duruyor mu diye sorulmuştu. Yani en azından bu Toyota showroom'u itibariyle çok net söyleyebilirim ki hayır, durmuyor. Dükkanlar, oteller, mağazalar. Yine Instagram'dan en çok sorulan şeylerden bir tanesi de Golden Sands Oteli'ydi. Fakat oraya ne kadar yaklaşabileceğimizi bilmiyorum. Çok fazla yaklaşamayabiliriz. Bu arada burada Birleşmiş Milletler'in şu anda nasıl söyleyeyim, gözetleme noktaları var. Bakın yine lüks bir yazlık. Dönemin lüks yazlıklarından. Çok başarılı. Kapalı Maraş bu haliyle dünyanın en eşsiz turistik atraksiyonlarından birini sunuyor insanlara. Yani bu bambaşka bir dark turizm atraksiyonu, dark turizm deneyimi. Ve umuyorum ki bu haliyle bir şekilde değerlendirilir. Çünkü dünyada çok eşi yok bunun. İşte bir Pripyat var hani şu anda buraya rakip olarak gösterebileceğimiz. Yani bu haliyle bence artık nasıl olur bilmiyorum, bir şekilde değerlendirilmeli. Şimdi yol bölünüyor burada. Mesela şuradan itibaren yine kapalı. Yani buranın ötesine geçemiyorsunuz. Buradan devam ediyorsunuz. Yol sizi zaten alıyor götürüyor. Öyle kafanıza göre gezmek, takılmak gibi bir durum söz konusu değil. Bakın şu elektrik direkleri Yeni, yeni konulmuş buraya. Yani hoş, burası 17'de kapanıyor bildiğim kadarıyla. Belli ziyaret saatleri var. Akşam niye böyle bir aydınlatmaya ihtiyaç duymuşlar? Orası da ayrı bir konu. Şunlar da eski elektrik direkleri. Şu kısım yine kapalı kısım. Mesela yani buraya bu sıfır asfaltlar dökülmeden önce muhtemelen buradaki yollarda aynen bu şekildeydi. Bu bir vinç sanırım. Yani ona benzer bir şey. Vinç bu, vinç. Eşya taşımak için kullanılan bir vinç. Muhtemelen otellerin yüksek katlarına eşyaları bununla taşıyorlardı. Böylece duruyor bu da burada. Harika bir görsel. Yarım asırdır neredeyse ellenmemiş. Yine burada inşaatı yarım kalmış bir otel var. Yani tabii 1970'li yılların başı Kapalı Maraş için en parlak dönemlerdi. O yüzden bir sürü yeni otel yatırımı, ne bileyim bir sürü yeni inşaat da başlamıştı burada ama tamamlanamadan bu bölge kapatıldı. Beton kaldırımda bir yazı gördüm. Ne kadar okuyabileceksiniz bilmiyorum ama bir şeyler yazıyor. Yine kaldırımda Kapalı Maraş açıkken yazıldığını tahmin ettiğim bir takım yazılar var. Şu dikkatimi çekti. Make war, not love. Evet, acaba ne zaman yazılmış? Bir posta kutusu. Çok güzel duruyor ya. Çok güzel duruyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Post office. Bakın her binanın önünde en az bir tane, duruma göre farklı açılardan görülebilecek şekilde iki tane, hatta üç tane şöyle uyarılar var. Hani ben binanın içine girdikten sonra birisi yakalarsa aman efendim ben duymadım, vay efendim ben bilmiyordum falan diyememeniz için bu şekilde her yere uyarılar asılmış. Şurası bir kilise. Hatta çanları bile duruyor şurada. Bu kısım yine kapalı. Buraya geçiş iznimiz yok. Şuradan plaja gidiyor. Plaja doğru devam edelim. Bakalım plajda neler var. Aa, bakın yine harika bir detay. Şu otelde, burası Palm Beach'ten bu arada bu otelin ön kısmı gözüküyor. Burası bildiğimiz meşhur bir otel. Ama işin arka planını ilk kez görüyoruz. Şuraya geçmemde herhalde bir sakınca yoktur. Daha yakından göstermek için. Kurşun delikleri. Dostlar bakın hala otelin şu cephesinde olduğu gibi özellikle şu bölgede çok yoğunlaşmış. Bir sürü kurşun deliği var. Bu 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan kalma delikler bunlar. Yani bu bölgede nasıl, ne tür çatışmalar oldu, ne kadar çatışma yaşandı bilmiyorum ama belli ki yaşanmış. İnanılmaz. İnanılmaz. Bu detayları görmek çok güzel. Bakın havuzu şurada.
Otelin havuzu. Vay be. Müthiş. Şöyle sahile doğru iniyoruz. Ha bakın buradan Golden Sands'ı daha yakından görebileceğimiz bir açı var. Yani Golden Sands'a çok yaklaşamıyoruz. Golden Sands Kapalı Maraş'ın diğer ucunda neredeyse. Biz başka bir ucundayız. Yani öyle çok yaklaşabileceğimiz bir durum yok Golden Sands'a. İşte muhteşem Kapalı Maraş sahilleri. Artık Maraş sahilleri de diyebiliriz. Varoşa sahilleri. Evet, burada yüzmek kesinlikle güzel olacaktır. Devam ediyoruz. Bu muhteşem bina da opera salonuymuş bir zamanlar. Ve yine yanında eski bir otel var. Şurada bir dental klinik tabelası görüyorum. Bir kitap dükkanı var burada, bookstore. İşte buranın içine girip belki bir deposu meposu böyle eski kitaplardan görebileceğimiz bir şeyler var mı diye bakmayı çok isterdim. Burası sanayi sitesi gibi bir yer. Bakın burada bir banka var. Bank of Cyprus. Bu meşhur işte uğruna şehir efsaneleri yazılan bankalardan bir tanesi. İçerideki paralar hala duruyor. Dönem dönem geliyorlar, sayıyorlar. Yani bilmiyorum tabii, şehir efsanesi dedim de belki gerçektir. Bir şey söylemeyeceğim şimdi o konuda. Şurada bir berber salonu var. Şurada yine bir işte fashion falan yazıyor muhtemelen. Butik giyim salonu gibi bir yer. Giyim salon ne ya? İyice artık güneş başıma vurdu. Şurası da böyle hiç el değmemiş bir Kapalı Maraş Caddesi sokağı. Buradaki dükkanlardan biri çok dikkatimi çekti. Bakın içeride ne var? Bir Trident uçağı, Cyprus Airways boyamalı ve Cyprus Airways'in o yıllarda uçtuğu yerler. Ankara, Beyrut, Kahire, İstanbul, Rodos, Tel Aviv, Atina, Roma, Londra, Milan, Paris, Zürih. Bunlar okuyabildiklerim. Amsterdam, Brüksel, Viyana, Frankfurt, bunlar da ortada yazıyor. Bu arada yukarıda da British European Airways'in, şöyle gösteremiyorum ama görebiliyorsunuzdur. British European Airways'in bir logosu var. Bu arada uçak British European Airways boyamalıymış. Çok özür diliyorum, ben yanlış gördüm. Alttaki şu Cyprus Airways yanılttı beni. Böyle bir seyahat acentesi de karşımıza çıktı dükkanlar arasında. Şu duvardaki şey var ya, yani şunun bir şekilde benim olmasını çok isterdim sahiden. Şu detayın güzelliğine bakar mısınız? Bir kuş kafesi.
İnternete Kapalı Maraş yazın, Varoşa yazın, ne yazarsanız yazın. İlk sayfada mutlaka şu binanın görseli çıkar. Şu Toyota yazan binanın. Benim odamda da zaten çerçeve içinde tam olarak buranın fotoğrafı var. Burada yine hazır görmüşken göstermek istediğim bir başka detay. Şu trafik ışıkları. Bu arada burası bir showroom değil. Muhtemelen Toyota'nın sadece reklam var burada. Toyota'nın showroom'unu daha önce göstermiş olmalıyım size. Mesela şuradan bu tarafa zaten asfaltın renginin değişiminden de anlayabileceğiniz gibi ya da bu tarafa geçemezsiniz. Yasak. Burada da bir Singer mağazası varmış bu arada. Şöyle yukarı doğru devam edelim. Şu trafik lambaları da gerçekten kayda değermiş. Harika. Bakın bir vitrin var burada. Şuradaki Coca-Cola tabelası yine kesinlikle size göstermek istediğim bir şey. Şurada da bitiyor zaten. Yani şurada bir sınır var. Oradan ileriye geçemiyorsunuz. Açık olan yerlerin hepsini biliyorum. Size haritada işaretleyeceğim zaten. Evet, Maraş'ın içinde böyle ufak bir büfe var. Etrafında da böyle birkaç tane bank koymuşlar. Biri de gölgede bayağı. Su aldım, soda aldım. İnanılmaz sıvı kaybettim. Yani burada böyle terk edilmiş bir şehirde gezerken böyle bir hizmet çok büyük nimet. Şu yerdeki no parking yazısı yine o günlerden kalma. Kapalı Maraş bir zamanlar neden kapatıldı? Neden Ekim 2020'de tekrar açıldı? Yani bütün bunların politik, siyasi arka planları çok derin. Yani oralara girersek çıkamayız. Zaten daha önceki videolarda nacizane elimden geldiğince bunları konuştum, anlatmaya çalıştım. Bu videonun amacı biraz burayı göstermek, burada hissettiklerimi size aktarmaktı. Ama tabii video ile bir yere kadar, eğer imkanınız varsa bence kesin gelin görün. Özellikle şu halini, şu dokusunu korurken gelip burada biraz vakit geçirin. Tabii haritadan baktığınız zaman da fark edeceksiniz. Kapalı Maraş'ın aslında çok küçük bir kısmı açılmış. Yani böyle Açılmayan, hala böyle kapalı bırakılan yolların ötesine baktığınız zaman böyle uçsuz bucaksız, çok daha büyük, hala kapalı duran bir Maraş bölgesi görüyorsunuz. Kapalı Maraş görüyorsunuz. Ben tam manasıyla burada bir gün geçirdim neredeyse. Sabah saatlerinde girdim diyebilirim. 10-11'de girdiğimde şu anda saat 3'e geliyor. Yani ben tabii çekim yapmak gibi bir kaygım olduğu için çok uzun vakit geçirdim. Ama siz hani geleyim böyle işte biraz inceleyeyim, gezeyim derseniz bir saatte, 1,5 saatte, hadi çok çok derine inerseniz 2 saatte rahatlıkla bitirebilirsiniz Kapalı Maraş'ın açılan kısmını gezmeyi. Evet, çok uzatmayacağım çıkış kısmını. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım iyi bir video olmuştur sizin için. Kendinize iyi bakın dostlar. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, nacizane yorumlarınızı aşağı bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.